Buraların çimeni de yeşermeyi ki sensiz, ne tütünü ne de çayı içilmeyi ki sensiz. Buraların çimeni de yeşermeyi ki sensiz, ne tütünü ne de çayı içilmeyi ki sensiz. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye.
Sevdan içimde bir düğüm, çözülmey ki sensiz. Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sensiz. Sevdan içimde bir düğüm, çözülmey ki sensiz. Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sensiz. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez.
Teşekkürler.
Ağzına sağlık.
Sağ ol canım. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne güzel şarkı değil mi ya?
Bugün, bugün müzik şöleni var. Bugün şarkı şöleni var. Bugün Türkiye'nin en güzel seslerinden birini konuk edeceğiz.
Evet ya.
Önce sen programı aç.
Ha?
Önce programı aç.
Ya ben bayağı şeye takıldım, <laughs> onun hayalini kuruyordum. Geçen sefer geldiğinde gerçekten Günel'e, sesine, o zerafetine, o tatlılığına Aşık olmuştuk hepimiz.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir sesi var. Çok iyi bir yorumcu oldu artık. Gerçekten büyüdü artık. Küçük Azeri kızı Günel değil artık yani bence.
Tabii tabii tabii. tabii.
Olgun, gerçekten çok hoş bir e, bayan oldu. Onu burada ağırlayacağımız için ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü e, o gün onun şarkılarını dinledikten sonra hakikaten ben böyle etkisinden kurtulamamıştım geçen sefer. Bugün de aynı şekilde bir program olacağını düşünüyorum.
Senin için isyanı okuyacak yine isyanı. Ok, okuyacak, senin için okuyacak.
İsyana okusun ya, okusun. Benim için okusun.
Aç programı hadi.
E, e, açayım. Ne, açtık programı da kaç kere açacağım işte.
Lan bir günaydın da bir bağırıyorsun ya günaydın de.
E, sen başını söyle sonra ben günaydın.
Ha peki. Her şey dahilden tüm Türkiye'ye, bizi izleyen herkese, sesimizin, görüntümüzün ulaştığı her yere
Günaydın!
alabiliriz.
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 Günel gelmiştir.
Hazırım, bugün canlı orkestrasıyla geldi. Bir orkestramıza bir alkış alabilir miyiz?
Maşallah ordu gibi.